Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Semih. Sizlerle birlikte arkadaşlar görmüş olduğunuz bu REMİELİ destesiyle oynayacağız. Hemen maçlarımıza başlayalım. Tamamdır. İlk rakibimizi bulduk. Eremita isimli bir oyuncu geldi karşımıza. Madenci artı duvar yıkıcılarla başlayalım. Tamam, vuracak onlar kuleye zaten. Ona rağmen vurdular. Çok güzel. Şöyle bir şövalye atalım. Şuradan da bir büyülü okçu atalım. Geri zekalı büyülü okçu. Nereye vuruyorsun? Amına kodumu sana. Abi şu oyunda sövmeden iki dakikam geçemeyecek mi ya? Tomruğu şöyle atalım da ölsün. Tamamdır. Bravo diyelim rakibe. Adam on bir seviyeymiş lan. Üzüldüm adama. Büyülü okçu onu kesti çünkü on dört seviye olduğu için. Tamamdır. Ortalı bir bomba kulesi atalım. Oyunu birazcık donduralım hem. Hem iksirimizin on olmasını beklerim. Şöyle iskelet atayım hatta. İnternette bir ibnelik var ama. Mega şövalyesinin olduğunu tahmin etmiştim zaten aslında. Şuradan bir büyülü okçu atalım. Allah kahretsin. Şuradan bir valkür. Çok güzel. Lan ne atsam acaba? Neyse, duvar yıkıcıları atalım. İnternet orospu çocukluğu yapmazsan. Ananı sikeyim ya. Bir de bunlarla uğraşıyoruz amına koyayım. Şöyle madenci atalım. Tamamdır. Büyülü okçu atalım buradan. Ana kuleye de bayağı vurduk aslında. Şöyle bir bomba kulesi. Tamamdır. Valkür artı duvar yıkıcılar atalım. Yok yok, buradan sonrasını kurtaramaz. İyi oyun diyelim. İnternet ibnelik yapsa dahi rakibimizi yendik. yirmi dokuz kupa aldık bu rakipten. Tamamdır. İkinci rakibimizi bulduk. Hamiz isimli bir oyuncu geldi. Türk mü? Rusa falan bir şey diyordu, anlamadım amına koyayım. Tamam, sen özellik bassana. Basmadı yavşak. Şövalye basalım.
Sıkıntı değil. Sol taraftan yediğimiz hasar önemli değil. Duvar yıkıcılar artı peşine bir tomruk bırakalım. Şöyle bir madenci atsak görüyor mu onu? Ne görüyormuş, tamam. Çok güzel. Şuradan bir şövalye. Tamamdır, çok güzel. Şöyle bir büyülü okçu da atalım. Ama internet. Attığım gibi gitmiyor anasını. Neyse. Sevdiğimin kartları. Adamda onlar da varmış. Bomba kulesi atalım. Temizler onları. Çok güzel alan hasarı vuruyor bu bomba kulesi. Şimdi iksirimizi bir bekletelim. Tamamdır. Madenci ile duvar yıkıcıları gönderebiliriz. Or- onlar orada patlayacağı için onları da indirecekler. Aynen. Sol kuleyi indirdik. REMİELİ destesi aslında fazla işe yaramıyor. Böyle düşük kupalarda oynanılabilir ama. Nereye attı lan? Dağa taş attı lavuk amına koyayım. Tamamdır. Valkür'ü çevirmek için evrimlisini. Tamam. Şöyle bir iskeletler. Şöyle bir büyülü okçu. Çok güzel. Şöyle bir madenci. Lan internet. Ya yok abi ya. Tamam, adamı orada güzel dolandırdık. Şöyle bir bomba kulesi atalım. Tamam, çok güzel. Şöyle bir Valkür. Tamamdır. İndir onları. Şövalye artı duvar yıkıcılar artı şuradan da madenci. Tamamdır. Valkür'ü şu soldan bıraksak. Bravo diyelim rakibimize. Lan ikinci maçta yaşadığımız ibneliğe bakar mısın? İnternet ikide bir gidiyor falan böyle. Bundan da otuz bir kupa aldık. Arkadaşlar e, kusura bakmayın, birazcık sessiz konuşmak zorundayım çünkü hem saat yedi elli bir sabahın hem de e, benim amına birazcık rahatsızım arkadaşlar, kusura bakmayın. Tamam neyse. Çok Güzel bulduk onu. Şöyle bir Valkür. Yavru ejderha, onu görseydim var ya kuleyi. Söverdim sana. Bu adamın da seviyesi on iki ama topçu birliği dokuz seviye. Tamam, şöyle bir şövalye artı duvar yıkıcılar. Şöyle bir madenci atalım. Hepinizde mi bu kart olacak oğlum? Bomba kulesi dikelim. Madenci güzel iş çıkarttı. Şöyle iskeletler atalım. Daha az vursun şu enayiler. Tamamdır. Kuleler de yardım ediyor. Şöyle bir büyülü okçu atalım. Abi çok güzel savunduk orayı. Valkür. Tamam lan, oraya bir şey yapmayacağım. Sağ tarafa bir şey yapmayacağım. Zaten şu tarafa aldığımız için. Ya internet yine orospu çocukluğu yapıyor, görüyor musun? Bu zaten son maçım olacak büyük ihtimal. Bomba kulesini atalım. Bekleyelim. Şövalyeli sağ arkadan çıkalım. Çünkü sağa çok pis hasar aldık aslında. İskeletler. Bir madenci. Tamam, şöyle bir büyülü okçu. Tam o tarafa hiçbir şey yapmayacağım. Valkür'ü de atalım. Şövalye. İskeletler. Tamamdır. Duvar yıkıcıları atalım. Şuradan bir Valkür. İyi oyun diyelim. Boşuna oynuyor. üç tacı da çektik adama. Şuna şu emoji atayım ya. Hala oynuyor lavuk. O yüzden attım bu arada. yirmi dokuz kupa aldık bundan da. Hadi bir maç daha atalım ya. Ne zaman hadi bir maç daha atalım desem o maçta kaybediyorum. Neyse. Valkür artı duvar yıkıcılar. Tamam, çok güzel. Şu enayiler gelsin. Tamam. Sana atalım bunu. İskeletleri atalım. Biz daha fazla vurmuş olduk. Güzel. Hatta şöyle madenci atalım. O iskeletin bir tanesi bir vurdu. iki vurdu. üç vurdu. üç tane vurdu. Güzel. Şöyle bir bomba kulesi. Şuradan büyülü okçu.
Mükemmel. Mükemmel gerçekten. Duvar yıkıcılar artı bir tomruk da elimde hazır bulundurayım. Dart mart atar bu şimdi. Yok, hiçbir şey de atmadı. Tamam, adamı sol tarafa aldık. Valkür atalım. Valkür'le beraber şuradan bir madenci. Neyse, şuna emojimizi atalım. elli Kral Bosnia diyor. İsmi de Arap. Neyse. Bu arkadaştan da yirmi dokuz kupa aldık. Şuradaki ödüllerimizi toplayalım arkadaşlar sizlerle beraber. dört yıldız. dört tane buz büyücüsü. Çok güzel. Bundan sonra zaten skip sonraki ödüller atacağını biliyorum. Altın altın atar en fazla. Tek yıldız, iki yıldız falan böyle. Tamamdır. Burada ne var ödül olarak? Şunu verdi. Başka bir şey yok. Ha, bir de bunlar vardı değil mi? Hadi bir şampiyon. E, şampiyon dedim pardon, efsanevi. Kıvılcım ver neyse. Bir de şurada ne var? Gece cadısını alacağım ben bu arada. Tamam ya, gece cadısını alalım. Zaten ikisi de eşitmiş. Gece cadısı daha güçlü. Neyse. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açıp bir de like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.